Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Kart açacağız arkadaşlar. İlk önce size bir şey bahsetmek istiyorum. Burada 3 tane çıkan hologramlar kartlar var. Sadece içinde 3 tane hologram çıkanlar var.
Ve bir de futbol topu çıkarsa çok güzel olur.
Evet arkadaşlar inşallah bu kartların içinden 20 tane kartın içinden futbol topu çıkar değil mi babacığım?
Daha içinde var değil mi?
Evet daha var.
Evet. Bunları da daha sonra açacağız o zaman.
Evet.
Öyle diyelim.
İlk ben açayım arkadaşlar.
Şöyle yapalım.
Matchbox'ımız hatırlarsanız. Bu videoyu da izlemeyi unutmayınız. Diğer kart videolarını da açıyorum arkadaşlar.
Evet.
İlk ben açacağım.
Sen de aça dur. Berk beklersin.
Yo ben bir a, ilk önce abim açsın sonra ben açarım.
Yani demek istiyor ki sen aç bekle.
Çünkü poşetten çıkartmak zaman alıyor.
Ve açacağım. Ve açtım arkadaşlar.
Evet. Gonzales, Ramos, Silva.
Evet arkadaşlar.
Ben açacağım.
Açtığımız kartları buraya koyalım arkadaşlar.
Ben açıyorum.
Belki sen, Enes sen çok fazla arkadaşlar diyorsun. Benim çok dikkatimi çekiyor.
Aa doğru.
Arkadaşlar ben açıyorum.
Evet.
Bak Berk de arkadaşlar demeye başladı. Bakalım.
Oo!
Evet bu bize daha önce
Valencia.
Sergio.
çıkmıştı. Ee, Valencia, Ribery, Thiago.
Valencia.
Tekrar şöyle
Bir sonraki
Evet.
koyalım.
videoda çıkmıştı.
Bir önceki çıkan kartlar şurada arkadaşlar.
Evet.
Çoğunu kesmedik. Şöyle şöyle bakarsanız bunlar hep böyle. Daha önceki videolarda çıkanlar bunlar.
Ben çıkarttım. Ve açtım arkadaşlar. Salah çıktı.
Evet. E, Salah, Nane, Xavi.
Bizde de vardı.
E, bunlar çıkmıştı bize.
Şimdi kardeşim açsın.
Yine bu aynı kutudan çıkmıştı. Bu kutudan çıkmıştı.
Evet.
Evet.
Bizde, bizde kaç tane kart çıkan var? Mbappe var, Ronaldo, Neymar, Haaland, Messi. Messi yok arkadaşlar. Me- Hologram kartı Messi çıksa çok güzel olurdu
Evet.
Evet doğru söylüyorsun.
arkadaşlar.
Buradakilerin e, hepsi çıktı sadece Messi hariç.
Messi hariç normalde. Hol- Messi'nin hologram kartı çok güzel normalde.
Aç bakalım belki çıkar sana.
Aa çıkamadı. Salih uçan, uçan çıktı.
Oo Zidane, Zidane Salih Uçan, Di Maria.
Oo.
Zidane bizde yoktu. Evet çok güzel oldu.
Evet yoktu. Böyle bir kart yoktu.
Evet Zidane bizde yoktu.
Salih Uçan'ın normal kartı vardı bizde.
Salih Uçan'da normal vardı ve e, Zidane'ın hologramlısı ve Salih Uçan'ın hologramlısı da çıkmış oldu bu sayede.
Hologramında.
Kerem Aktürkoğlu'nun hologramsını çıksa çok güzel olur.
Evet o yok. Mesela Fatih Terim'in hologramlısı da çıksa çok güzel olur.
İbrahimovic'te.
Normal Fatih Terim var arkadaşlar ve ben de açtım. Luka Modric, Francesco Totti bir tane daha çıktı.
Evet João Pedro. Bu bizde vardı.
Francesco.
Daha önce çıkmıştı.
Evet. Burada da
Frances
Evet.
normal hali var.
Evet.
Francesco Belloni.
Evet.
Arkadaşlar normalde Haaland bağırıyor. Futbol çok futbol topu çıksa Premium yazıyor normalde.
Evet aç bakalım.
Ne çıkacak kardeşim?
E, o bizde
Oo, Ronaldo.
Ronaldo.
bu Ronaldo Brezilyalı Ronaldo e, şey hologramı yoktu.
Maçı bırakıyor.
E, Lewandowski var.
Ma
Evet. Bu futbolu bıraktı değil mi?
Ve ah, Lewandowski benim arkadaşım Muhammed diye bir çocuk var.
Artık evet.
Lewandowski'yi çok seviyor.
Lewandowski iyi futbolcu ama Barcelona'da oynuyor.
Evet. Ben de açıyorum ve açtım arkadaşlar.
Evet.
Oliver Kahn ikinci çıkışı.
Evet ama bizdeki şey değildi. E, hologramlı değildi.
Aa doğru.
Tabii bu hologramlısı. Evet hem de Merih Demiral de var. O Beckham, Beckham'ı görmedik ama Beckham hem de hologramlısı. Bizde Beckham'ın hologramlısı var mıydı? Beyaz vardı herhalde.
Ay, beyaz vardı Pele ile.
Bu bu evet bu bu yoktu bizde.
Mbappe.
Evet.
Aç kardeşim.
Arkadaşlar Icardi burada bekliyor normalde. Evet. Icardi çık.
Icardi burada bekliyor. Evet.
Onu çok istiyorduk arkadaşlar ve sonunda elde.
Evet bir tane çıktı. Keşke biraz daha fazla çıksa çok güzel olur.
Icardi 9.
Mesela bizde eee Drogba'da bir tane çıktı.
Alttan çıkar.
Icardi'de bir tane çıktı. Eee, bunlardan Alex 3 tane çıktı değil mi?
Alex.
Yanlış hatırlamıyorsam. 2 tane çıktı.
Kaka çıktı.
VK evet. Bu da bizde daha önce çıkmıştı.
Kaka.
Arda Güler, Eden Hazard.
Babacığım. Kak
Bunu da böyle şöyle bir yere koyalım.
Babacığım. Kaka Kaka'nın hologram bizde çok oldu.
Evet, Arda Güler'in de öyle. Bu, bu, bu karttan, bu üçten bize çıktı.
Ar- Arda Güler bizde bayağı var.
Evet.
İsteyenlere Arda Güler verebiliriz arkadaşlar.
Ama Ankara'da olan, yaşayan olursa e, elden vermemiz, teslim etmemiz, hediye etmemiz daha doğrusu daha kolay olur.
Evet. Evet. Ankara'da yaşayanlar için elden teslim edebiliriz arkadaşlar. Ve ben de açtım. Diğer Drogba, Neymar, Cristiano Ronaldo.
Evet, evet. Neymar, Cristiano Ronaldo, Didier Drogba. Evet, bak Drogba bizde bir taneydi, iki tane oldu. Bak buna çok sevindim. Bu böyle çok güzel oldu.
Bu bayrak İtalya'ya benziyor arkadaşlar.
Sonra da
Yok orada yazıyor. Fil dişi sahili diye yazıyor üstünde zaten.
normal.
Kardeşim açıyor.
Evet.
Ben de hazır tutayım.
Arkadaşlar normalde İstanbul'da diye Burak çocuk var. O normalde e, bayağı kart var normalde bildiğiniz. Bakalım açalım. O yine yine çıktı.
Evet yine aynısından. Evet Arda Güler bu Fenerbahçelilere bu böyle üçlü şekilde hediye edilebilir. Çünkü çok var bizde bundan artık
Ben de açıyorum.
Neymar.
bayağı oldu.
Ben de açıyorum arkadaşlar.
Bundan Pele, Pelelisi çıksa acayip güzel olur.
Evet.
Evet ve açtım. Alex de Souza bir tane daha çıktı.
Evet Alex de Souza çıktı.
Muslera.
Bence böyle bu üçlüleri şöyle bunları böyle Ankara'da yaşayan varsa verebiliriz bunları.
Hagi'nin hologramısı da çıksa çok güzel olur. Tabi bu kartlarda varsa.
Bir de Pele'nin.
Tabii.
Evet Pele de çok güzel olur.
Arkadaşlar ben açıyorum.
Evet bekliyoruz seni.
Normalde bildiğin istenen mesela. Mesela ben açtım bu Messi çıktığında Cristiano Ronaldo Messi'nin kartı böyle arkadaşlar normalde.
Evet.
Messi de de burada böyle şaşırıyor.
Messi çıkarsa biz de şaşıracağız.
Oo, Volkan Demirel çıktı Türkiye'li.
Evet. Eski futbolcu Fenerbahçeli Yusuf Yazıcı, Rachid Ghezzal.
Trabzon.
Şöyle şunları da şöyle gösterelim.
Evet arkadaşlar güzel futbolcular çıktı. Oliver Kahn da en iyi kaleci.
Şöyle masada açarsanız daha rahat olur.
Evet. Ben şöyle koyayım ve açayım arkadaşlar. Nereden açılıyor? Ha. Ve Paul Pogba yani evet.
Evet, Thierry Henry, Vinicius Junior.
Vinicius Junior.
Bunlar da çıkmıştı bize. Bunları da şöyle tekrar koyalım.
Evet arkadaşlar.
Pogba'nın verdiği poz çok ilginç olmuş.
Evet.
Evet, Berk'ten bekliyoruz şimdi.
Kartı iki dakikada açabildik.
Hadi kardeşim.
Sonunda
Bakalım, bakalım.
Icardi çıkamadı.
Yok.
Serdar Dursun. Bu da daha önce çıkmıştı.
Serdar Dursun. Serdar Dursun çıkmış mıydı? Hmm.
Çıkmış mıydı?
Şöyle şu daha önce çıkan kartları şöyle biraz geriye alalım. Evet, şunları koyalım.
Ben açıyorum arkadaşlar. Evet ve açtım. Dele Ali Leroy Sané çıktı.
Evet. Şöyle bunu da koyalım şöyle.
Şimdi ben açacağım birazdan.
Evet, Berk'ten bekliyoruz bakalım.
Ay çöpü şuraya koydum. Yine.
Evet. Artık bunları hediye edelim. Çok fazla oldu bunlar.
Kaka isteyenlere verebiliriz.
Kaka, Arda Güler, Eden Hazard. Bunlar. Hatta Cristiano Ronaldo da fazla var bizde.
Aa, bizde Cristiano Ronaldo fo- hologram kartı iki tane var.
Evet.
Öyle mi? Tamam. Bir tanesini hediye edebiliriz.
Üçten beş tane olursa verebiliriz.
Ya yine verebiliriz. Bir tane olsun.
Evet.
Bir tane bizde kalsın.
Ben de açıyorum.
Önemli değil.
Açtım. Aynısı çıktı arkadaşlar.
Evet. Neredeydi o? Şurada.
Son bir tane kartım kaldı.
Yok iki tane.
Son iki tane kalmış.
Ben de hazır tutayım.
Hazır ol abim. Bana sıkıştı.
İnşallah sana Messi çıkabilir yani. Çok istiyoruz Messi'yi.
Bir de Pele.
Ya belki açamadı bir türlü.
Ay.
Evet. Nihayet.
Allah'ım inşallah Messi çıkar.
Yok.
Ya ya.
Evet, Valencia. Ee, bu çıkmış mıydı?
Hmm, çıkmıştı.
Valencia'lı olan.
Ha burada.
Ha şurada.
Normal.
Evet. Burada.
Evet, ben de çıkartıyorum.
Artık bunu da hediye edelim.
Son kart.
Çünkü Valencia bizde
Son kartım kaldı.
Ben açtım.
bu üçlüyü de hediye edelim.
İki tane.
Francesco Totti bir tane daha çıktı. Luka Modric'ten bir tane daha.
Evet. Bu, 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 bu seride bu sefer çok aynı çıkmaya başladı.
Arkadaşlar.
Neden böyle oldu?
Arkadaşlar ben bunu en son atacağım. Enes açsın bir tane daha.
Tamam.
Evet.
Bir tane daha istersen bakalım.
Şu bizi biraz daha şaşırttı arkadaşlar.
Burada tekrar çıkmasına sevindiğimiz Didier Drogba oldu. Alex bir nebze oldu. Ama diğerlerinden çok fazla.
Bir de Cristiano Ronaldo.
Bir de Oliver Oliver Kahn.
Beckham ve evet evet. Evet.
Ronaldo.
Ronaldo evet buna da sevindik. Bu da güzeldi. Şöyle arkadaşlara gösterelim.
Şey de sevindim. Garvi. Şu
Evet.
Ben de açıyorum.
kaleci olan.
Ve açtım. Bunlar çıktı yine Valencia.
Aa, Valencia. Neyse Ribery, Thiago. Bunları hediye edelim.
Evet arkadaşlar.
Bunlardan bizde çok oldu artık. İzleyip e, güzel yorum yapanlara hediye edelim. Arkadaşlar bazıları böyle e, kötü yorumlar yapıyor. Gerek yok. Biz o yorumları kaldırıyoruz. E, siz e, boşuna yazmış oluyorsunuz. Güzel yorum yapan arkadaşlara da buradan teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Ve o bize hiç olmayan kartlar çıktı.
O Luis Figo. Evet. Evet, evet. Luis Figo bizde yoktu.
Alisson.
Luis Figo çıkmış oldu bu şekilde.
Arkadaşlar normalde
Şöyle çıkan kartları ben tekrar göstereyim.
Arkadaşlar normalde biz de bayağı çıktığımızda verek kakayı Arda Güler'i de verek. Bir de şey de verek.
Eden Hazard.
Neden Hazard?
Ha, Arkadaşlar bakarsanız çok var.
Evet şöyle.
Burada Mbappe kartı var hologram Icardi.
Zidane'ı da çok e, sevdik. Burada bizi şaşırtan ve sevdiğimiz kartlar Zidane, Ronaldo, Oliver Kahn, Beckham, Didier Drogba,
Yavru.
Bir de bir de bu.
başka bir de Luis Figo. Evet. Bunlara bu seride e, bunlar yeni çıktı ve bunları çok sevdik.
Arkadaşlar bir de
Diğer videoda da e, kalan kartları açacağız.
Evet arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Bizim diğer beklentimiz de e, ne? Şu top çıkacak mı bakalım bize hediye olarak.
Evet.
Çıkar mı sence belki?
Bence çıkabilir.
çıkar.
Bir şansımız değil bakalım. Kalan kartlar bunlar.
Evet.
Burada da evet bir sonraki videoda.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Abone
Video unutmayın. Sakın unutmayın. Zile basmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, paylaşmayı, zile basmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza söyleyin ve yayın. Büyük bir kanal olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.